Merhabalar dostlar. 24 Ekim 2024 tarihinde 11.06 geçe kamu aydınlatma platformundan Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Özet bilgi: şirket ve bağlı ortaklığın yeni iş ilişkisi. Bu arada söyleyelim, hisse arkadaşlar bugün %2.46 olarak kapattı gözüküyor. Müşterinin adı Rönesans Medikal Taahhüt İnşaat AŞ. Yeni iş ilişkisinin ortak faaliyetinin etkisi şirketin ve bağlı ortaklığın cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyecektir diye kısa ve özet bir öz bilgi. Şirketimiz ve bağlı ortaklığı Erdem Mühendislik Sanayi ve Ticaret AŞ ile Rönesans Medikal Taahhüt İnşaat AŞ arasında Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi Mekanik ve Elektrik Tesisat İşleri ilgili olarak Birleşik Mühendislik 903 milyon 540 bin 903.541 lira Amerikan dolar, bu da 41 milyon lira yapıyor. Erdem Mühendislik'te arkadaşlar 242.236 256 dolar, bu da 9 milyon 829 bin lira yapıyor. Bu projeye ilişkin olarak şirket ve bağlı ortaklığın imzaladığı sözleşme bedeli güncel kurla 108 milyon 154 bin arkadaşlar 346 lira KDV dahil seviyesindedir. İş süresi 6 olarak planlanmaktadır. Kamuoyunu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demiş. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah artmaya devam eder. Hisse zaten diplerde geziyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.